Herkese merhaba arkadaşlar. Videolarımdan <laughs> nerede olduğumu anlamışsınızdır eski takipçilerim. Anneme geldik biz. Birkaç günlüğüne annemdeyiz. Çocuklar çok istediler. Şimdi yatakları bir toplayacağım. Annem de çay suyu koymaya mutfağa geçti. Kahvaltımızı yapacağız. Dün tüm gün sular yoktu arkadaşlar burada şansımıza. O yüzden dün sabah çocuklar da böyle açma maçma simit vesaire bir şeyler isteyince onu almaya gitmiştim. Onlardan da kaldı bugüne biraz. Anneme diyorum yine onları ısıtalım. Onlar çıksın aradan. Yine yanına da böyle yumurta falan haşlarız. Öyle bir kahvaltı yaparız diye düşündük.
Tuğba.
Efendim anne?
Sular gidecek herhalde gene.
Yine mi?
Kazıya gitmiş.
Ha,
Hemen bidonu doldurayım bari.
bulaşık makinesini annem bir çalıştırayım yeniden giderse diyor ama çalışmıyormuş şu anda. Sular yine gidecek gibi diyor. Annem bidonları dolduracakmış. Şans artık, yapacak bir şey yok. Evet. Çocuklar da küçük odaya çekildiler. Onlar o odayı çok seviyorlar, orada takılmayı. Oradaki televizyonda yine internete falan girdikçe Netflix falan oradan bir şeyler de izliyorlar. Kutu oyunları falan da o küçük odada zaten. Babam da işe gitti. Allah'a hamdolsun bugünleri de gördük. Suları bu sabah gelecek diyorlardı ama ya yeni yeni gelmeye başlıyor ya da daha erken saatte geldi. Yeniden mi gitmeye başlıyor anlamadık bir türlü. Annemin salonuna aşırı güneş vuruyor. O yüzden stor perdelerini karartma almaya karar verdi. Çünkü ötekiler gerçekten işlemiyordu buraya. Dediğim gibi bakın şu alttan bile görebilirsiniz, bayağı güneş vuruyor. Özellikle bu taraftan, balkondan. Ve karartma stor perdelerin gayet faydası var yani. Özellikle ikisini indirdiğinizde daha belli oluyor burası. Daha karanlık oluyor. Burayı bir kaldırsam var ya aşırı güneşli olur. Ve aşırı sıcak oluyor. O zaman da oturulmuyor. Televizyondan bir şey seyredilmiyor. Güzelmiş yani. Böyle çocuklarınız falan azıcık bir ışığa uyanan çocuklarsa, fon perde falan düşünmüyorsanız mesela tülün altına karartma stor güzel olur. Biraz diğer storlara göre tuzlu oluyor fiyat ama güzelmiş. Şöyle dünden kalanlar biraz kurabiye açma. Yumurta haşlayacağız. Şunun içine su koydum.
Şöyle beraber yapmıştık ya tepsi poğaçası, ondan da getirdim. Annem dedi ki bir tane bundan da koy kızım dedi, tadına bakayım. Çünkü dedim anne bunu böylece buzluğa koyayım ben. Yine sonradan çıkarır yersiniz, ısıtır. Çünkü burada epey bir şey var. Yine yumurta haşlıyoruz, sosis falan böyle fazla gelir. Bunların hepsini de ısıtırsak diye dedim. Annem tadına bakmak istiyor dediğim gibi. Bunlarla beraber ısıtırız. Şu sosisi çıkardım. Bununla çocuklara sade kızartacağım. Bize de böyle biber ve soğanla sote gibi yapacağım.
Tuba masaya mı koyayım, sofraya mı koyayım kızım?
Anne yer sofrasında yiyelim bence. Sence?
Sen bilirsin yavrum.
Bağdaşımızı kurarız.
Evet, tamam.
Kahvaltı soframızı şöyle hazırladım. Başka sunumluklar kullanacaktım ama neyse dedim, hiç başka bulaşıklar da çıkarmayayım ayrı ayrı. Şöyle kahvaltı tabaklarıyla kahvaltılıkları getirdim. Sular olmadığı için dedik böyle bu tabaklarında kalsınlar. Isıttım şunları da. Annem krem peynirle seviyormuş galeta yemeği. <laughs> O yüzden onu da koyduk. Çocukların içecek de gelecek. Evet, bize şimdi afiyet olsun. Annemin komşusu geldi. Şimdi ikisine sade Türk kahvesi yapıyorum.
Şey şaşırdım demeyecek, şaşırdım.
Lokum ve böyle çikolatalar bitmiş. Evde şöyle bonibonlar vardı. Onu koyacağım.
Gerek yok yani. Mesela şimdi kaynımın düğünü olacak Eylül'de. Şimdi ona da diyorum.
Biz de iki kardeşiz. Üç tane kız kardeşim, üç kız kardeşim oldu da onlar öldü. Yaşamadılar. Ondan sonra biz de abimle ikimiz de senden benziyoruz. Babamıza benziyoruz. Mesela benim babam sarışın, yeşil gözlüydü. Arnavut ya. Ama biz ona benziyoruz.
Evet, şimdi bunu götüreyim. Annemin komşusu da gitti. Epey sohbet muhabbet ettik falan. Şimdi bir eve ben süpürge tutacağım. Çocuklara da annem biraz önce karpuz doğramış. Onlar da tabletlerini aldılar. Birazcık takılalım dediler. Karpuzlar yenmiş. Derin dediğim gibi böyle ısırarak sever. Kutay çatalla. Şimdi onu götüreyim. Tepsiyi. Dediğim gibi bir odalara süpürge tutayım. Odaları süpürdüm. Bir kısmını çektim zaten size. Annem de o ara ocağa yemeği koymuş. Taze fasulye. Kutay da patatesli daha çok sevdiği için onun içinde biraz patates eklemiş. Bu şekilde yanına biraz erişte haşlayacağız. Bir de tavuk var. Baharatlayıp soslayıp onu fırına vereyim diyorum. Bir de cacık yaparız dedi annem. Böyle planladık akşam yemeğini. Bugün aslında parka gidecektik. Gündüz hava çok sıcaktı. Şimdi gidelim dedim. Onlar da istemiyorlarmış. Dün zaten bayağı bir oynamışlardı. Dün çıkmıştık ama bugün gözleri kesmiyormuş. Canları istemedi. İyi peki dedim o zaman. Bu arada ben böyle evi temizlik falan yaptığımda, iş güç yaptığımda annem bana diyor ki kızım elleme. Yani o istiyor ki hani ben buraya gelince o burada dinlensin istiyor. Ben anneme gelince ben hani işini ne kadar kolaylaştırırsam o kadar iyi düşünüyorum. Yani ne o bana kıyabiliyor ne ben onlara kıyabiliyorum. Böyle geçinip gidiyoruz arkadaşlar. Allah sağlık versin. Oluyor yani. Beraber yiyoruz, içiyoruz. El birliğiyle de yapıyoruz böyle işbirliği. Yapmasa da ben her şeyi yaparım. Hiç sorun değil. Yeter ki sağlık olsun. Keyif aldığım ortamda, keyif olduğum insanlarla olsun. Hangi evde olursam olayım hiçbir işi yaparken gocunmam. Yaparım yani. Seve seve de yaparım. Neyse ben içeri gideyim. Bu arada pek annemi çekemedim. Hava çok sıcak olduğu için üstü pek müsait değildi. O yüzden rahatsız olur diye ben çekmedim yani. Sular birkaç saat oldu daha geleli. Annem çamaşır atmıştı. Onu da kurutmaya atıyor şimdi. Yemekleri hazırladık. Şöyle erişte, tereyağlı fasulyeyi zaten göstermiştim.
Burada fırına baharatlı, sarımsaklı falan tavuk vermiştim. Onları da şimdi çıkardım. Annem de cacık yaptı. Evet, şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. Babam da geldi. O zaman bize afiyet olsun. Biz mısır patlattık. Şimdi çocuklarla beraber hep beraber isim şehir oynayacağız. Ben de videomu burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.